Dersimize başlıyoruz arkadaşlar.
Ya o niye görünüyor?
Dediğim gibi bugün sizinle beşinci ünite olan ses ve özellikleri ünitesinden bahsedeceğiz. Ses ve özellikleri ünitesi ile ilgili işte sesin yayılmasından bahsedeceğiz.
Ha hocam, Atacan bizi duymuyor.
Evet.
Hoparlörünü açmamış.
Tamam. Ses ve özellikleri ünitesi ile ilgili sesin yayılması, sesin farklı ortamlarda farklı duyulması, sesin sürati ve sesin maddeyle etkileşimi konularından bahsedeceğiz. Bugün birinci konuyu birlikte işleyip bitireceğiz. Yani sesin yayılması konusunu. O zaman başlıyoruz. İlk önce sesin ne olduğuyla başlayalım. Sizce ses nedir arkadaşlar? Katı mıdır, sıvı mıdır, gaz mıdır yoksa bunların hiçbiri değil midir?
Bence bunların hiçbiri değil hocam.
Evet, çok güzel. Ses bunların hiçbiri değil arkadaşlar. Çünkü ses bir madde değildir. Pekala, o zaman ses nedir? Yani ses katı, sıvı, gaz herhangi bir madde değilse o zaman ses nedir? Ses nedir?
Titreşim değil mi?
Evet, ses bir titreşim. Peki bu titreşimden oluşan nedir? Yani madde değilse ne, ne olabilir? Madde değilse?
Enerji.
Evet, ses bir enerjidir arkadaşlar. Tıpkı ışık gibi, tıpkı ısı gibi bir enerjidir. Çünkü nedir? Bir kütlesi yoktur, bir hacmi yoktur. Kütlesi ve hacmi olmadığına göre madde değil. O zaman nedir? Bir enerjidir. Hatta sesin enerji olduğunu kanıtlayan örnekler verebiliriz. Mesela tren raylarına çok yakın evlerde tren geçerken böyle evlerin camları zıngır zıngır sallanır, sallanır. Hatta geçenlerde bu Hendek'te havai fişek patlaması olmuştu. Bu patlamadan dolayı patlamaya yakın olan bölgedeki evlerin böyle camları sallanmıştı. İşte arkadaşlar bu çıkan sesten ötürü evin camlarının bu titreme hareketini yapması sesin bir enerji olduğuna kanıttır. Ya da opera sanatçıları işte bağırarak bardağı çatlatırlar. İşte bu sesin etkisiyle bardağın çatlaması aslında sesin bir ne olduğunu kanıtlıyor? Enerji olduğunu kanıtlıyor. Peki ses bir enerji de ses nasıl oluşur? Ses arkadaşlar, arkadaşımız Zehra söyledi, bir titreşimdir. Yani cisimlerin titreşim hareketi yapması sonucunda oluşur. Nasıl yani titreşim hareketi yapması? Bunu çok güzel bir şekilde, somut bir şekilde örneklendirelim. Elimizi gırtlağımızın üzerine değdirelim ve konuşmayalım. Herhangi bir titreşim hissediyor musunuz?
Hayır.
Hayır. Şimdi konuşmaya başlayalım ve konuşurken elimizi gırtlağımıza değdirelim. O konuşma esnasında gırtlağınızda oluşan titreşimi hissedebildiniz mi?
Evet
Evet hocam.
Evet. Çünkü sizin gırtlağınızda ne var? Ses telleriniz var. Siz konuşmadığınız sürece ses telleri orada ne yapıyor? Sabit kalıyor. Yani hiçbir şekilde titremiyor ve ses çıkmıyor. Ama siz konuşmaya başladığınız anda ağzınızdan içeriye doğru giren hava ses tellerinden geçerken, yani ağzınızdan ne yapıyor? Yutağa, oradan gırtlağa, oradan soluk borusuna doğru hareket ediyor ya hava. O hava gırtlağınızdan geçerken ses tellerine değiyor ve ses tellerini titrettiriyor, titretiyor. Ses telleri titremeye başlayınca da ne oluşuyor? Ses oluşuyor arkadaşlar. Ya da neden örnek verebiliriz? Mesela gitardan. Gitarın telleri sabit dururken, gitar orada koltuğun üzerinde dururken herhangi bir ses çıkıyor mu? Hayır. Ama gitarın teline dokunduğumuzda tel titremeye başlıyor ve ne çıkartıyor? Ses çıkartıyor arkadaşlar. Aynı şekilde davulun o deri kısmı, hani zar gibi olan o deri kısmı, tokmakla vurduğumuzda titremeye başlıyor ve davuldan ne oluyor? Ses çıkıyor arkadaşlar. Ama tokmakla vurmadığımız zaman herhangi bir ses çıkmıyor. Yani ses titreşimlerden oluşur arkadaşlar. Katı, sıvı ya da gaz. Bütün maddeler nelerden oluşuyordu arkadaşlar? Hatırlayalım. Bütün maddeler nelerden oluşuyordu? Taneciklerden oluşuyordu. Bütün maddelerin tanecikleri vardı. Ve bu tanecikler kesinlikle ne yapıyorlardı? Hareket ediyorlardı. Şu şekilde titreşim hareketleri vardı. İşte bu taneciklerin titremesiyle beraber ses oluşuyor arkadaşlar. Peki ses etrafa nasıl yayılıyor? Sesin etrafa yayılmasını ne şekilde gösteriyoruz? Geçen yıldan hatırlayalım. Işık enerjisi etrafa nasıl yayılıyordu arkadaşlar? Her yöne böyle düz çizgiler şeklinde, yani doğrusal bir şekilde yayılıyordu. Hatırladık mı bunu? beşinci sınıfta görmüştük. Doğrusal bir şekilde yayılıyordu. Hatta bunu böyle ışın şeklinde gösteriyorduk. Peki ses nasıl yayılıyor? Ses arkadaşlar tıpkı bir taşın suyun içerisine atıldığında suda oluşan dalgalar gibi her yöne dairesel bir şekilde dalgalar halinde yayılır. Yani taşı şöyle çizelim. Şu bir taş olsun arkadaşlar. Bunu göle attığımızı düşünün. Gölün etrafında nasıl oluşur su dalgaları? Şu şekilde gölün etrafında su dalgaları oluşur değil mi arkadaşlar? İşte bu su dalgalarının, bu arada ekranda ilerliyor kusura bakmayın. İşte bu su dalgalarının nasıl böyle dairesel bir şekilde çizgiler oluşturduğunu hepiniz hemen hemen görmüşsünüzdür değil mi arkadaşlar? İşte ses de aynen bu şekilde etrafına dalgalar halinde yayılır. Bakın burada özel bir teknikle sesin yayılmasını görüntülemişler. Şu e, çizimleri görebiliyor muyuz bakın?
Şöyle kırmızıyla üzerinden geçiyorum. Bakın nasıl dalgalar halinde, dairesel dalgalar halinde. Biz bu dairesel her yöne yayılmayı şöyle yarım daire şeklinde çizerek gösteriyoruz. Ve bakın sesin enerjisi gitgide ne yapıyor? Artıyor ve bu yüzden yarım daireleri gitgide büyüyerek çizmeye devam ediyoruz. İşte sesin çizimini bu şekilde gösteriyoruz arkadaşlar. Buraya kadar her şey yolunda mı?
Hocam,
Efendim canım.
sesin titreşimi internetin sembolüne benziyor.
Evet. İnternetin sembolüne benziyor değil mi? Küçükten başlıyor, büyüğe doğru daireler çizerek gösteriyoruz. Peki ses kaynağından çıkan sesler dedik, dalgalar şeklinde her yöne yayılıyor. Peki ses kaynaklarımız neler? Doğal ve yapay ses kaynaklarımız var. Doğal ses kaynaklarımız hayvan sesi, insan sesi, rüzgar sesi arkadaşlar, su sesi, dalga sesi, bunların hepsi şimşek, yıldırım olaylarının sesleri. Bunların hepsi doğal sesler.
Rüzgar.
Ama evet rüzgar. Ama yapay ses kaynakları insanlar tarafından yapılan eşya ve cihazlardan çıkan ses. Mesela her türlü müzik aletinden çıkan ses ya da araba kornasından çıkan ses ya da çalar saatten çıkan ses, televizyon, telefon, bilgisayar, radyo, bunlardan çıkan sesleri örnek olarak verebiliriz yapay ses kaynaklarına. Peki gelelim sesin yayılabildiği ortamlar. Sesin yayılabildiği ortamlar arkadaşlar, sizce ses nasıl ortamlarda yayılır? Mesela sizce ses katı ortamda yayılır mı? Ya da sıvı ortamda yayılır mı?
Yayılır.
Ya da gaz ortamında yayılır mı?
Yayılır. Bence üçünde de yayılır hocam.
Bence üçünde de yayılır. Evet arkadaşlar, bunların üçünde de ses yayılır arkadaşlar. Peki sizce ses boşlukta, mesela boşluk deyince aklımıza ilk neresi geliyor? Uzay. Burada yayılır mı sizce ses?
Bence yayılır hocam.
Hayır. Ses burada yayılmaz. Neden? Çünkü sesin yayılması için ne lazım arkadaşlar? Maddesel bir ortam lazım. Maddesel ortam lazım. Ne demek maddesel ortam? Yani katı, sıvı, gaz gibi maddesel bir ortam. Maddenin üç hali var. Katı, sıvı, gaz. Maddesel bir ortam lazım. Katı ortam, sıvı ortam ya da gaz ortamı lazım. Eğer maddesel bir ortam yoksa, yani maddesel olmayan bir ortam, ne demek maddesel olmayan ortam? Boşluk.
Yani uzay gibi. Burada ses yayılmaz. Çünkü maddesel ortamda ne vardır? Katı, sıvı, gaz. Yani herhangi bir madde vardır. Herhangi bir madde varsa ne vardır bu maddenin? Tanecikleri vardır. Tanecik varsa eğer arkadaşlar ne olur bu tanecikler? Titreşim hareketi yaparlar. Titreşim hareketi yapıyorlarsa ses oluşur ve ne yapar? Etrafına yayılır. Ama maddesel olmayan bir ortam, mesela boşluk, uzay. Ya burada madde yok arkadaşlar. Katı, sıvı, gaz, herhangi bir madde yok. E madde yoksa tanecik yok. E tanecik yoksa kim titreyecek? Titreşim yok. O zaman burada ses yayılabilir mi arkadaşlar?
Hayır.
Hayır, yayılamaz arkadaşlar. İşte bu yüzden ses boşlukta yayılmaz diyoruz. Sesin boşlukta yayılmadığına en güzel kanıt arkadaşlar, güneşte beşinci sınıfta görmüştük. Gün içerisinde milyonlarca kez patlamalar yaşanıyor. Ama biz güneşteki bu patlamaları dünyadan duyamıyoruz. Bu patlamalar neden yaşanıyordu? Hani güneşin içerisindeki hidrojen gazı helyum gazına dönüşüyordu. Bu esnada açığa çıkan enerji işte dünyamızda ısı ve ışık enerjisi olarak kullanılıyordu. İşte güneşteki bu patlamalar dünyadan duyulmuyor. Çünkü güneş ile dünyamızın arası neden oluşuyor? Uzay boşluğunda. İşte güneşteki bu patlamalar uzay boşluğunda yayılmadığı için dünyamıza kadar ulaşamıyor. Ve dünyamızdan bu sesler duyulmuyor. İyi ki de duyulmuyor. Zaten bizim kulaklarımız bu desibele, bu sesin yüksek şiddetine ne yapamazdı?
Yok.
Dayanamazdı arkadaşlar. O zaman diyoruz ki
Oynama. Oynama. Aç ha burayı.
e, arkadaşlar hoparlörlerimizi kapatalım ya da sessiz olalım. O zaman diyoruz ki maddesel olmayan ortamda ses yayılmaz. Maddesel ortamda, yani katı sıvı gaz ortamında ses yayılır. O zaman hadi gelin beraber bunları da ispat edelim. Katı ortamda nasıl yayılıyor, sıvı ortamda nasıl, gaz ortamında nasıl ispat edelim. Mesela ses sıvılarda yayılır mı? Sesin sıvılarda yayıldığına en güzel kanıt arkadaşlar, iki tane taş alıyoruz ve bu iki tane taşımızı suyun içerisinde birbirine vuruyoruz. Yani su dolu bir leğen alıyoruz. İçerisine sokuyoruz taşları ve taşları suyun içerisinde birbirine vuruyoruz. Ve taşlardan çıkan sesi dinlemek için arkadaşlar bir hortum ayarlıyoruz. Şöyle bir hortum. Bu hortumun ucuna huni takıyoruz. Hemen hemen hepiniz huninin ne olduğunu biliyorsunuzdur değil mi? Şöyle ucu var. Şöyle bir şey olduğunu düşünün. Şöyle bir huni. Bu huninin bir tanesini arkadaşlar ne yapıyoruz? Kulağımıza dayıyoruz. Şöyle bir tanesini kulağımıza dayıyoruz. Diğerini ise ne yapıyoruz? Suyun içerisine daldırıyoruz.
Ve taşlardan çıkan sesi bu hortum yardımıyla dinliyoruz. Kulağımıza ses gelir mi sizce?
Gelir hocam.
Gelir değil mi arkadaşlar? Bu deneyi evde kendiniz deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an online ders olduğu için bunu denememiz mümkün değil. Bu sesi ancak ben duyarım, siz duyamazsınız hani. O yüzden ama siz evde bunu kendiniz mutlaka denemeye çalışın. Yani eğer hortum yoksa kulağınızı suyun içerisine sokun ve o şekilde taşları birbirine vurun. Çıkan sesi duyacaksınız. O zaman bu neyi kanıtlıyor? Bu sesin suyun içerisinde yayıldığını kanıtlıyor. Doğru mu arkadaşlar?
Doğru hocam.
Ses suyun içerisinde yayılmasaydı biz bu taştan çıkan sesi duyamazdık. Yani ses suyun içerisinde yayıldı. O zaman ses sıvılarda yayılır. Buna başka bir kanıt vereyim ben size. Mesela denizde yüzüyorsunuz, tamamen suyun içerisine daldınız. Anneniz de hemen denizin kenarında size sesleniyor. Zehra, Zehra. Siz annenizin sesini ne yaparsınız? Duyarsınız. Eğer ses sıvılarda yayılmasaydı annenizin sesi sudan yayılarak sizin kulağınıza ulaşır mıydı? Hayır, ulaşmazdı.
Baş...
Aynı şekilde arkadaşlar, e, özellikle yunuslar ve balinalar bu sesin suyun içerisinde yayılma özelliğinden yararlanarak birbirleriyle çok güzel iletişim kurarlar arkadaşlar. Peki acaba ses katılarda yayılır mı? Gelin bunu ispat edelim. Yine bu deneyi e, evde yapmak isteyenler yapabilir. Hatta bana yaptıktan sonra videosunu ya da fotoğrafını e, yollayabilir arkadaşlar. İki tane teneke kutu alıyoruz ve bir tane tel. Bu telimiz olabildiğince uzun olursa daha güzel olur. Ama öğretmenim bizim evde tel yok. O zaman tel yerine ip kullan. Ama öğretmenim bizim evde teneke kutu yok. O zaman teneke kutu yerine karton bardak kullan. Bu şekilde de olur arkadaşlar. Yaptığımız bu deney ilkel bir, çok basit bir telefon. Ee, burada biz bir odada duracağız. İpi uzun tutacağız. Annemiz ya da babamız da yan odada olacak ve kapıyı kapatacağız. İp kapının kenarından geçecek tabii ki ya da kapının altından geçecek ip arkadaşlar. Annemiz yan odadan bizimle konuşacak ve biz annemizin sesini çok gür bir şekilde duyacağız. Ne sayesinde? Yaptığımız bu telefon sayesinde. Annemiz telefondan bize bir şey söylemek için şu bardağı tamamen ağzına yapıştıracak. Hiç hava almayacak şekilde. Siz de diğer bardağı tamamen kulağınıza yapıştıracaksınız. Hiç hava almayacak şekilde. Peki bu durumda annemiz bize bağırıyor. Metehan diye bağırıyor. Biz bu sesi ne yapacağız? Önce bardaktan, sonra ipin üzerinden, sonra diğer bardaktan yayılarak Kulağımıza kadar bu ses ne yapacak arkadaşlar? Ulaşacak. Peki ip ve bardaklar, karton bardaklar neden yapılmıştır? Nasıl bir maddedir? Katı bir maddedir. Yani ses burada annemizden bizim kulağımıza doğru hangi ortamda yayılarak geldi? Katı ortamda yayılarak geldi arkadaşlar. Bu sesin katılarda yayılmış olduğunu gösteren çok güzel bir kanıttır, örnektir. Peki başka kanıt, başka örnek yok mu? Var. Mesela tren rayları. Tren raylarına kulağımızı görseldeki bayan gibi dayayalım. Ortada daha tren falan yok. Treni görmüyorum. Ama kulağımı tren rayına dayadığım zaman gelecek olan yakındaki trenin sesini duyarım arkadaşlar. Daha treni görmedim ama gelecek, gelecek olan, gelmekte olan trenin sesini raylardan duyarım. Peki gelmekte olan trenin sesini raylardan nasıl duyuyorum? Çünkü o ses şu rayların üzerinden arkadaşlar yayılarak, şu şekilde yayılarak benim kulağıma ne yapıyor? Ulaşıyor. Peki tren rayları nasıl maddelerdir? Katıdır. Demek ki ses tren raylarında yani katıda yayılarak kulağıma geldi. Demek ki ses katılarda ne yapabiliyor? Yayılabiliyor. Ya da katılarda yayılabildiğine başka bir örnek vereyim. Örneğin dışarıda kornaya basan bir arabanın sesini evin içinden duyuyorsunuz değil mi? Cam kapalıyken. Nasıl duyuyorsunuz? O korna sesi camdan, duvardan geçerek sizin kulağınıza geliyor. Buradaki camlar, duvarlar katı değil mi? Katı. Ses katılarda yayılmasaydı dışarıdaki o korna sesini evin içinden asla ne yapamazdınız? Duyamazdınız arkadaşlar.
Duyamazdık.
Evet. Peki son olarak sesin havada yani gaz ortamında yayılmasından biraz da bahsedelim. Ses sizce gaz ortamında da yayılır mı arkadaşlar?
Evet.
Yayılır değil mi? Sesin gaz ortamında yayıldığına en güzel kanıt.
Yayılır hocam.
Mesela radyoyu açıyorsunuz, bir güzel dinliyorsunuz. E radyoyu dinliyorsunuz da bu radyodan çıkan ses sizin kulağınıza nasıl geliyor arkadaşlar? Şu da sizsiniz. Sizin kulağınıza bu ses nasıl ulaşıyor? Hangi ortamdan yayılarak geliyor?
Gaz ortamından, havadan.
Havadan yayılarak geliyor. Hava nasıl bir ortamdır? Gaz ortamıdır. Eğer ses havada yayılmasaydı sen o radyodan çıkan sesi duyabilir miydin?
Gaz.
Duyamazdın. Ya da telefonun çalıyor, telefonunu
Hayır.
Duyamazdık hocam.
duyuyorsun. Telefonun sesi nereden yayılarak kulağına geliyor?
Havadan yayılarak kulağına geliyor.
Havadan.
Sen eğer havadan ses yayılmasaydı, gaz ortamında ses yayılmasaydı o telefonun sesini duyamazdın. Keza yani şu an benim sesimi bile ne yapamazdınız? Duyamazdınız. Benim sesim şu anda benim bulunduğum odadaki havadan yayılarak nereye geliyor? Benim laptopumun hoparlörüne geliyor. Oradan da sizin işte şu an kullandığınız ne varsa elinizde, tablet, telefon oraya geliyor ve siz o telefonun e, hoparlöründen sesi duyuyorsunuz. Yani ses önce havada, sonra katı ortamda, sonra tekrar hava ortamında yayılarak sizin kulağınıza kadar ulaşıyor. Yani ses hava ortamında yayılmasa insanlar birbiriyle konuşamaz, birbirini duyamazdı. Yolda geçen bir kedinin sesini, kornaya basan bir arabanın sesini ne yapamazdım arkadaşlar? Duyamazdım.
Duyamazdık hocam.
Evet, o zaman demek ki arkadaşlar ses, katı, sıvı, gaz bütün ortamlarda ne yapıyor? Çok güzel yayılıyor. O zaman bir soru çözelim. Ay'a iniş yapan iki astronotun iletişimini sağlayan iletişim cihazları var. Ama bu cihaz bozuluyor. Adamlar aydalar. Birbirleriyle iletişime geçecekler. Ama nasıl? Ne yapıyorlar? Astronotlar bu durumda şöyle kafalarındaki kaskları birbirine dokunduruyorlar ve başlıyorlar konuşmaya. İletişime geçiyorlar, birbirlerini duyabiliyorlar. Peki nasıl? Nasıl oluyor? Bunu açıklayabilir misiniz?
Hayır.
<laughs> E bir deneyelim. Açıklamayı bir deneyelim. Mesela nasıl oluyor? Kasklarını birbirine dokundurduklarında iletişim kurabiliyorlar. Birbirlerini duyabiliyorlar. Kaskları nasıl bir madde? Katı mı, sıvı mı, gaz mı?
Katı.
Katı değil mi? Kasklarını birbirine dokundurduklarında kaskları nedir? Katı bir maddedir. Konuştuklarında ses o kaskları üzerinden yayılarak, yani katı ortamda yayılarak diğerinin kulağına ne yapıyor? Ulaşıyor arkadaşlar.
Hocam.
Yani birinci astronotun kafasındaki kasktan ikinci astronotun kafasındaki kaska doğru ne yapıyor? Ses yayılıyor. Yani katı ortamda yayılıyor.
Evet.
Eğer bunlar kasklarını birbirlerine değdirmeselerdi arada ne olacaktı? Boşluk. E ses boşlukta ne yapmıyor? Yayılmıyor. Birbirlerini duyamayacaklardı. Kasklarını birbirlerine değdirdiklerinde katı ortam üzerinden ses yayıldı ve birbirlerini duyabildiler sevgili arkadaşlar. Anladık mı birazcık?
Anladık hocam.
Evet.
Evet.
Anladık hocam.
Tamam. Çok güzel. Peki başka bir soru. Bunu da mantık yürütün. Bir balıkçı teknesiyle balık avlarken denizin açıklarında bir patlama oluyor. Balıkçı bu patlamayı iki kez duyuyor. Sizce neden iki kez duyuyor? Yani şöyle denizin ortasında.
Hocam bir hava
Heh, evet, evet, evet söyle.
Hocam bir havadan bir de sudan geliyor.
Harikasın.
Hocam ben buldum.
Harikasın. Evet.
Söyleyebilir miyim?
Çünkü ses bir havadan yayılarak geliyor arkadaşlar. Aynı zamanda bir de nereden yayılarak geliyor?
Denizden.
Sudan. Sudan yani sıvı ortamdan yayılarak geliyor. Ses hem gaz ortamı hava hem sıvı ortam sudan yayılarak kulağına geldiği için iki kez bu patlamanın sesini duyuyor. Steteskop, bu stetoskopu hemen hemen hepimiz biliyoruzdur arkadaşlar.
Duyuyoruz hocam.
Doktorların hastanelerde kullandığı bir alet. Bu stetoskop da tamamen e, nedir?
Evet hocam.
Bizim işte göğüs kafesimizdeki o akciğerimizin seslerini, soluk alıp verme seslerimizi dinlediğimiz bir alet. Bu da tamamen yine sesin titreşimle oluştuğunu gösteren bir alettir. Gelelim e, şu şekilde alıştırmalara. Hadi bakalım hep beraber yapıyoruz. Sokakta yürürken ambulans aracının sesinin duyulması. Ses hangi ortamda yayılarak geliyor kulağımıza? Yolda yürüyorum.
Havadan.
Evet, yolda yürürken yanımdan geçen ambulans aracının sesini duyuyorum. Çünkü ambulans aracından çıkan ses havada yayılarak kulağıma geliyor. Yani hava, gaz ortamı. Çok güzel. Akvaryumdaki balıkların odada çalışan elektrik süpürge sesinden korkması. Şimdi ben elektrik süpürgesini çalıştırdım.
Sudan. Sudan.
Balıklar korktu. Balıkların kulağına ses hangi ortamlardan gitti?
Sıvı. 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 Hocam su.
Katı, sıvı ve
Gaz.
gaz. Üç ortamda da gitti.
Gaz.
Evet. Neden? Önce süpürgeden çıkan ses havada yayılıyor. Sonra havada yayılarak nereye gidip çarpıyor? Akvaryumun camına. Akvaryumun camı ne? Katı. Akvaryumun camından da geçiyor ses. Nereye geliyor? Suya. Yani sıvı. Suda yayılarak nereye gidiyor? Balığın kulağına. Yani önce hava, sonra akvaryumun camı, sonra su, katı, sıvı, gaz. Üç ortamda da yayılıyor. Harikasınız. Peki bir sonraki. Patlayan havai fişeklerin sokaktaki bir kişi tarafından duyulması. Hangi ortamda yayılarak geliyor ses?
Gaz hocam.
Gaz.
Gaz, yani hava, gaz. Harikasınız. Peki yan odadaki radyonun sesinin duyulması. Yan odada çalıyor radyo.
Katı hocam. Katı.
Katı ve
Katı ve gaz.
Gaz.
gaz. Çünkü önce havada yayılıyor, sonra duvara çarpıyor, değil mi? İki oda arasında ne var? Duvar var. Duvar ne? Katı. Duvardan geçerek benim bulunduğum ortamdaki havaya geliyor ve tekrar havadan yayılarak kulağıma ulaşıyor. Yani katı ve gaz. Peki yüzen balık adamın yanından geçen su motoru sesinin duyulması. Yani yüzen bir adam, adam yüzüyor. Yani suyun içerisinde tamamen. Motor sesini nereden yayılarak duyar?
Sudan.
Hava.
Sıvı yani.
Sudan, yani sıvı. Harikasın. Ve son, evin içinde kitap okurken sokaktan geçen simitçinin sesinin duyulması.
Sıvı Sıvıdan hocam.
Bağırıyor adam, simitçi diye bağırıyor. Sen de bu sesi duyuyorsun.
Havadan hocam.
Katı.
Havadan ve
Havadan.
Katı.
katı.
Camdan.
Çünkü nereden geçiyor?
Gaz hocam.
Hava ve evimin camlarından, duvarlarından geçerek geliyor. Hava ve katı, yani gaz ve katı ortamda. Evet arkadaşlar, birinci dersimiz sona ermiştir. on dakika sonra ikinci dersimizde buluşuyoruz. on üçü elli geçe. Dersimizi bitiriyoruz.
Hocam kaç tane ders kaldı?
Bir dersimiz kaldı canım. Görüşürüz aradan sonra.
Hocam.